Şehzade Hümayun, Babürlü Devleti'nin kuruluşunda dönüm noktası olan Panipat Meydan Savaşı'nda ve Ludi ordusunun dağılmasında önemli rol oynadı. Sultan İbrahim Ludi'nin ölümüyle sonuçlanan bu savaşta hezimete uğrayan ve Delhi'nin gerisine çekilen Afgan kuvvetlerini takip ederek müstahkem Agra şehrini ele geçirdi. Babür Şah, Hindistan işlerini yoluna koyduktan sonra onu Afganistan'a gönderdi. Böylece Bedehşan'a dönen Hümayun, Türkistan meselesiyle uğraştı ve Özbeklere karşı devletin kuzey sınırlarını koruyarak 2 yıl kadar onlarla mücadele etti. Ağustos 1529 yıllarının sonlarına doğru Afganistan'da kalıcı barış sağlamasından sonra Hindistan'a çağrıldı. Bu sırada Babür rahatsızlandı ve hastalığının giderek ağırlaşması üzerine bütün emirleri huzuruna toplayarak Hümayun'u veliaht tayin ettiğini bildirdi. Vefatından 3 gün sonra da Hümayun adına hutbe okunup sikke bastırıldı. Hümayun'un en büyük rakibi Ludiler idi. Bengal'e sığınmış olan Afganların da önemli ölçüde yardımını alarak ortaya çıkan Mahmud Han Ludi, Babürlerin zayıf bulunduğu sınır bölgelerinde sık sık karışıklıklara sebep oluyordu. Onun Kanpur Kalesi'ni zapt etmesi ve Gucerat Sultanı Bahadır Şah ile Bengal Sultanı Nusret Şah'ı da kendi tarafına çekmeye çalışması üzerine Babürlü kuvvetleri harekete geçerek Devre denilen yerde Ludileri hezimete uğrattı. Ardından Kanpur Kalesi'ni geri aldı. Ertesi yılda Afganlı Suri Hanedanı'nın kurucusu Şirşah Sur, Babürlere düşmanca tavır takındı. Hümayun, onun bulunduğu Çunar Kalesi'ni kuşatarak teslim olmasını istedi. Fakat bu sırada Gucerat ordusunun Babürlü arazisine girmesi üzerine onunla anlaşıp hakimiyetini tanımak şartıyla burayı kendisine verdi. Bu durum Şirşah Sur'un itibarını ve gücünü arttırdı. Saflarına çok sayıda katılmalar oldu. Şirşah Sur ile anlaştıktan sonra Agra'ya dönen Hümayun, Şubat 1535'te buradan Gucerat'a harekat etti ve Mandasor Kalesi önlerine geldi. Mart 1535'te yapılan savaşta Sultan Bahadır yenilerek geri çekildi ve Gucerat Babürlerin eline geçti. Hümayun buraya kardeşi Mirza Askeri'yi vali tayin etti.
Daha sonra Malva ve Handeş itaat altına alındı. Hümayun 1537'de Şirşah Sur'a karşı Doğu Hindistan seferine çıktı ve bazı yerleri ele geçirdikten sonra Bengal'e girdi. Ancak onun Bengal'de bulunduğu sırada kardeşleri Hindal, Askeri ve Kamran'ın taht mücadelesi başlatmaları yeni karışıklıklara yol açtı. Askeri Gucerat'ta padişahlığını ilan edip Agra üzerine yürüdüyse de Hümayun'la anlaşıp isyanına son verdi. Fakat bu hadise Gucerat'ın ve Malva'nın elden çıkmasına sebep oldu. Öte yandan Hindal da Agra'da isyan bayrağı açtı. Kardeşleriyle uğraşan Hümayun bu durumdan faydalanmak isteyen Şirşah Sur'a barış teklifinde bulundu. Fakat Şirşah buna bir gece baskını ile cevap verdi ve Çavsa'da Babürlü ordusuna büyük bir darbe vurdu. Hümayun güçlükle Agra kalesine sığınabildi. Ancak Afgan kuvvetlerinin yaklaşması üzerine burayı da bırakarak batıya yöneldi ve arkasından 17 Mayıs 1540'ta Kanaveş'te ikinci savaşında kaybederek Lahore kalesine çekildi. Daha sonra durumu emir ve kardeşleriyle tartışan Hümayun, Kamran'ın iktidar hırsından dolayı bir netice alamadı. Suriler de bu sırada Ravi Nehri'ni geçmişlerdi. Şirşah'ın Lahor'a doğru hareketi üzerine Hümayun Bedehşan'a çekilmek istediyse de Kabil'de bulunan Kamran buna izin vermedi. O da mecburen Sind'e sığınmayı düşündü. Fakat Sind'deki Argun Hanedan hükümdarı Hüseyin Şah Argun, Kamran Mirza ve Şirşah Sur'dan çekindiği için buna razı olmadığı gibi Hümayun'un toprakları üzerinden Gucerat'a geçmesine de müsaade etmedi. Bu durumda çaresiz kalan Hümayun İran'a sığındı ve Safevi hükümdarı 1. Tahmasb tarafından büyük bir törenle karşılandı. İran'da Herat, Meşhed, Nişabur ve Sebzevar'ı ziyaret eden Hümayun, Ağustos 1544'te Kazvin'de Şah Tahmas'ın yapacağı askeri yardım karşısında 12 imam adına hutbe okutmayı taahhüt etti. Safevilerden istediği yardımı alınca Kabil üzerine yürüdü ve bura ile Bedehşan'ı ele geçirdi.
Daha sonra da 1551-1552 yıllarında Kamran ve Hindal Mirza meselelerini sonuçlandırdı. 1554'te Afganistan tamamen sükunete kavuşturulmuştu. Hümayun'un asıl amacı Hindistan'a geri dönmekti ve bu fırsatı Şirşah'ın beklenmeyen ölümüyle elde etti. Şirşah'ın ölümünden sonra varisleri arasında çıkan taht kavgasından faydalanarak Pencap'a girdi ve Mart 1555'te Lahor'u zapt etti. Surilerden Sultan İskender Şah'ın Sirhint'te yenilmesinden sonra da 23 Temmuz 1555'te Delhi kapılarını Babürlü kuvvetlerine açmak zorunda kaldı. Hümayun şehre girip tahta oturdu. Böylece 15 yıl sonra Babür İmparatorluğu'nu yeniden canlandırdı. Gucerat Sultanı Bahadır Şah İstanbul'a bir elçi göndererek Hümayun'a karşı Osmanlılardan yardım istedi. Fakat arzusu gerçekleşmedi. Hümayun başlangıçta Osmanlılarla dostane ilişkiler kurmaya istekli değildi. Ancak daha sonra Tebriz'deyken karşılaştığı iki Türk ileri geleniyle sohbet etmiş ve onlarla Kanuni Sultan Süleyman'a iyi dileklerini göndermişti. Osmanlılar ise Hint alt kıtasında olup bitenleri yakından takip ediyorlardı. Hümayun'un Kabil'den Kanuni'ye 13 Ekim 1548 tarihli bir mektup gönderdiği ve mektubunda eğer Meşhed'in doğusundaki topraklar Babürlere bırakılırsa Osmanlıların İran'a sefer düzenlemesine gerek kalmayacağı, kendisinin Tahmasb üzerine yürüyüp onu bütün soysop ve adamlarıyla birlikte yakalayarak Padişah Baba'ya teslim edeceğini yazmıştı. Ancak Osmanlı, Safevi ve Babürlü tarihlerine dair kaynaklardan hiçbirinde böyle bir mektuba yer verilmemiş olması onun mevsukiyetini şüpheye düşürmektedir. Hint okyanusunda fırtınaya yakalanan Osmanlı denizcisi Seyit Ali Reis, Gucerat ve Sint yoluyla Delhi'ye gelmiş ve burada büyük bir merasimle karşılanarak hükümdarın huzuruna çıkarılmıştı. Bu misafirlik sırasında Seyit Ali Reis ile siyasi ve edebi konularda sohbet eden Hümayun, ona iltifatlarda bulunmuş ve bir müddet daha yanında kalmasını istemiştir. Hatta ona ve arkadaşlarına dirlik ödenerek kendi hizmetine girmelerini teklif etmişse de onlar bunu kabul etmemişlerdi. Burada kaldığı müddetçe Hümayun ve çevresindekilere Osmanlı Sultanı'nın sahip bulunduğu güç ve kudreti anlatmaya çalışan Seyit Ali Reis, Hindistan'ın 7 iklim hakimi Osmanlı Padişahı'na ait toprakların onda biri kadar bile olmadığını söylediğini, bunun üzerine Hümayun'un da yeryüzünde padişahlık namı devletli Hüdavendigar'ın hakkıdır dediğini ve Kanuni'ye dualar ettiğini yazmaktadır. Delhi'den ayrılan Seyit Ali Reis İstanbul'a dönüşünde Babürlü hükümdarının mektubunu Kanuni'ye takdim etmiştir. Bazı tarihçiler mektubun Hümayun, bazıları da Ekber Şah tarafından yazdırıldığı kanaatindedirler. Bu mektupta Kanuni en yüksek sıfatlara sahip halife olarak nitelendirilmektedir. Seyit Ali Reis kendisine verilen at ve hilatla Delhi'den ayrılmak üzereyken Hümayun 20 Ocak 1556'da kendi yaptırdığı Dinpenah adlı iç kaledeki kütüphanesinin merdiveninden düştü ve başını yere çarptı. 28 Ocak 1556 yılında vefat etti. Seyit Ali Reis, sultanın ölümü üzerine devlet adamlarının ne yapacaklarını tartıştıklarını görünce onlara Ekber Şah tahta geçinceye kadar Osmanlılar gibi ölüm olayının gizlemelerini tavsiye ettiğini ve onların da bu tavsiyeye uyduklarını yazmaktadır. Nitekim Hümayun'un vefatı 2 hafta kadar gizli tutulmuştur.